Alo.
Alo Hatice Hanım.
Ee, Hatice Hanım burada değil. Ee, siz kimsiniz?
Hatice Hanım kendisiyle konuşabilir miyim? Alo, alo ben Halit.
Kim arıyor?
Hatice ablayı arıyorlar. Halit diye biriymiş.
Alo. Kimsin hemşerim?
Kimmiş? Kimmiş, kimmiş? Kimmiş?
Halit, Halit. Nazlı'nın babası.
Ay ne olmuş ya? Kim?
Allah Allah.
Kimse değil. Boş işler. Sen yine Hatice'ye bahsetme, bilmesin.
Niye ki?
Bir şey olduğundan değil. Sevmediğimiz insanlar, uzaktan akrabalar falan. Bilmesin, lüzumu yok.
İyi madem.
Aç mısın Nazlı? Hayır, yani bir yere çekip yemek falan yeriz diye dedim.
Aç değilim.
Tamam, acıkırsan söyle.
Acıkırsa söyler. Yabancı mısın sen?
Öyle ya. Artık yabancı değiliz. Bak Nazlı, bundan sonra canın ne isterse, ne çekerse bana söyleyeceksin, ben halledeceğim. Doğru mudur? Doğrudur.
Doğrudur. Şurada ne kaldı ki? Üç beş gün sonra karı koca olacaksınız. E çekinmek yok artık. Değil mi Nazlı?
Ha işte, ben de onu diyorum. Artık bir aileyiz. Artık kafana takma, rahat ol Nazlı. Bundan sonra geçim derdi falan yok, bende. Geçti gitti hepsi.
Kuyruklu bir model olmasın ama. Daha askılı modelleriniz var mı?
Burada da birkaç modelimiz var size göre.
Yok, o benim kızım. Gelin değil. Nazlı neredesin? Gelsene.
Buyurun. Size göre de birkaç modelim var. Buyurun göstereyim.
Kız niye atlıyorsun öyle her şeyi? Biraz geri dursana. Vallahi ayağımın altına alacağım seni şimdi.
Öyle deme anne. Her genç kızın hayali.
Bu nasıl?
Fark etmez.
Kızım sen evlenmek istediğine emin misin? İstemiyorsun tabii. Evlenmek zorunda değilsin. Yol yakınken vazgeç.
Şu halini görmüyor musun? İşin yok. Babanın durumu ortada. Nasıl ödeyeceksiniz o kadar borcu? Ödenmezse baban hapislerde çürüyecek. Dayanabilecek mi adam bütün bu olanlara? Hiç mi acımıyorsun adamcağıza? Ne yaptınız? Beğenebildin mi kızım?
Bakıyoruz işte.
Acele et kızım. Babanın ilaç vakti gelmeden eve gidelim. Daha bir sürü işimiz var.
Murat Bey buldu mu acaba mektubu? Bulmuştur tabii canım. Yoksa niye bu kadar sinirlensin? Keşke yaksaydım.
Ne konuşuyorsun sen fısır fısır? Senin bildiğin bir şey var. Niye ortalık böyle yıkılıyor?
Senin yüzünden yıkılıyor ortalık.
Aa, benim yüzümden mi?
Evet. O başımıza musallat ettiğin Cemre var ya, Murat Bey'i aldatmış.
İftira atma ölmüş kadına. Ne biliyorsun da konuşuyorsun?
Melek'in yazdığı mektubu okudum. Her şeyi anlatmış şerefsiz.
Cemre Hanım öyle bir şey yapmaz. Günahına girme.
Başlatma şimdi günahından sevabından. Zaten bütün bunlar senin yüzünden oldu. Sen sardın başımıza, haberin bile olmadı. Al işte, şimdi millet birbirine girdi.
Cemre Hanım öyle bir şey yapmaz.
Hı. Anası nasıl yaptıysa kızı da yapmıştır. Ocak söndürmeyi iyi bilir onlar.
Anası da yapmadı. Cemre Hanım'ın da öyle bir şey yaptığını asla inanmıyorum.
Yeter, kes, kes artık. Sus dedim.
Sen göçüp gittikten sonra çok zor oldu be Rabia. Beceremedim ben bu işi.
Nazlı'ya hem analık hem babalık edeyim dedim. Babalık bile edemedim. İşte şimdi bu halime bak. Oysa o bana ana baba oldu. Kuş kadar canını benim için heba ediyor. Yazık ediyor kendine. Ahirette yüzüne nasıl bakarım? Emanetine sahip çıkamadığını nasıl söylerim?
Aman be. Alo.
Alo.
Buyurun, kimsiniz?
Hatice Hanım'la görüşmek istiyorum. Eh, orada mı kendisi? Çok acil.
Abla seni arıyor biri, çok aceleymiş. Bilmiyorum.
Alo?
Hatice Hanım, ben Halit.
Aramayın burayı bir daha.
Hatice Hanım, arayacak başka kimse yok. Ne olur Nazlı'ya sahip çıkın, kurban olayım. Bir el atın. Yazık olacak kızıma.
Yazık mı olacak?
Kızım beni kurtarmak için pislik bir adamla evlenecek. Aklını çeldiler. Gençliğine yazık olacak. Vicdan azabı çekiyorum Hatice Hanım, ne olur. Emanet size bunca yıl sahip çıktık. Evladım dedik ama gücüm yetmedi. Ne olur Hatice Hanım. Gelin alın götürün yavrum buradan. Elinizi ayağınızı öpeyim ne olur.
Alo? Alo?
Halit, gözün arkada kalmasın. Bu Rüstem var ya, kızına gül gibi bakacak. Baksana ya, neler aldı adam. Hiç paradan kaçınmadı. Kızın bir dediğini iki etmedi. Bak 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 bak. Ne harcama yaptı, ne harcama yaptı. Allah yerini doldursun doldursun da ee, azıcık da bize taşırsın değil mi? He? Nazlı ne istediyse aldı vallahi. Helal olsun Rüstem'e.
Nazlı ondan bir şey istemez.
Sen öyle san. İnsanoğluna paranın ucunu göster de bakalım istiyor mu istemiyor mu?
Ben kızımı iyi tanırım. Nazlı istemez.
Ben de parayı iyi tanırım. Adama babasını sattırır. İstemediyse bunlar ne?
Sen aldırmışsındır onları. Ben seni de kızımı da iyi tanırım.
Halit, lafını bil. Ben senin kızının hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Başkası olsa dua eder. Sen nankörsün herif, nankörsün.
Bundan sonra sana tek lafım bile yok.
Sohbetine hiç meraklı değilim. Korkma, seni insan bildik konuşuyoruz burada. Beğenmediğin Rüstem sana ne aldı üşüme diye.
Onun hiçbir şeyini istemem. Sevabını bile istemem. Onun olsun. Alsın kendi giysin.
İyi isteme ama kızın aklını karıştırma. Bir yola girdi taş koyma. Otur oturduğun yerde.
Kızım sen evlenmek istediğine emin misin? İstemiyorsun tabii. Evlenmek zorunda değilsin. Yol yakınken vazgeç.
Ne yaptın kız, sesin çıkmadı. Aa! Kız bu gelinliği niye asmadın? Buruşur ya. Nazlı, kızım bak çok naz aşık usandırır. Tadını da bırak ki yoksa Rüstem'i bıktırıp kaçırma. Sonra çok ağlarsın babam nasıl iyileşecek diye. Güzellik dediğin para edecek para. Sonra aynada seyret dur. Yalın ayak, başın kabak olsa ne olur? Boş, bomboş. O da üç gün sonra biter. Sen de başını taşlara vurursun. Gel beni dinle kızım. Bu güzelliğin alıcısı varken kıymetini bil. Hayatını kurtar. Bak sonra bana çok dua edeceksin, çok. Tamam mı güzel kızım? Ha. Yok istemem dersen de babanı düşün. Garibimin tek dayanağı sensin. Kurtarırsan onu sen kurtarırsın. Gerisi senin bileceğin iş kızım. Tamam?
Ay çok güzel. Ay fotoğraf çok güzel oldu. Kalite buradan bile belli oluyor.
Kız ne yapıyorsun sen burada?
Kıyafetlerimi deniyorum. Anne, inanmıyorum. Adam gerçekten paraya kıydı ha.
Kıyar tabii. Bir de bizim kız kıymet bilse. Adam nasıl onu sevdiğini bilse işi yokuşa sürmeyecek. Ama inat illa işi yokuşa sürmek için uğraşıyor.
Anne ne diyeceğim? Şimdi bunlar evlenecek ya. Rüstem enişte bana telefon alır değil mi? Aklımdan geçmedi değil.
Allah'ım ya ne saflar ya. İşi baltalamak için sanki kafa kafaya vermişsiniz. Gece gündüz plan yapıyorsunuz. Biri zaten muşmula suratlı. İştahını bitiriyor adamın. Sen de daha Nazlı ile evlenmeden ürkütüyorsun.
Ne var bunda ya? Ayı mayı ama para konusunda cömert çıktı. Adammış.
Bana bak. Ben sana kaç defa dedim ayaklarının üzerinde duracaksın. Şapşal şapşal hayaller kurmayacaksın. Adamın yanında da ciddi olacaksın. Vallahi etlerini kopartırım senin.
Anne tamam, ne yapıyorsun ya? Tamam.
Her şeyin sırası var. Ne demişler? Bal tutan parmağını yalar. Rüstem'in sayesinde sırtımız yere gelmeyecek. Hadi oyalanma, çok işimiz var.